Şimdi bu hafta benim için çok önemli çünkü cuma günü erkek arkadaşımın doğum günü güzel insanlar. O yüzden bu haftam tamamen erkek arkadaşımın doğum gününe hazırlık haftası olacak. Bu vlog tamamen onun için.
Burada maalesef mikrofonumun sesi kapalı olmuş. O yüzden buradan anlatıyorum seslendirme yaparak. Öncelikle ilk başta ona böyle bir atkı almak istemiştim. Çünkü bildiğiniz üzere kış ayları geliyor ve Kore'de kış ayları gerçekten korkunç ötesi soğuk. Ve baktım sürekli böyle boynu açık geziyor. O yüzden böyle bir ona kaşmir atkı almak istemiştim. Ve en sevdiği renk de mavi renk olduğu için böyle koyu mavi tonlarında lacivert bir atkı almak istemiştim. O yüzden böyle bir atkı aldım. Burada şöyle ürün iyi mi değil mi diye bir yokluyorum ama gayet hoşuma gitti. Atkı hediyesi tamamdı, gayet hoşuma gitti. Onun da beğeneceğini düşünüyorum.
Yine bu sabah küçük bir kargo merasimimiz <laughs> var. Bir tane bundan sipariş ettim. <laughs> Artık her sene kullanırım. Happy Birthday yazan kurdele. Bu pastasının üstüne yapacağım bunu. Göstereyim. Şöyle Happy Birthday yazıyor. Çok tatlış. Bunu, bunu işte pastasının kutusuna saracağım. Gıda renklendirici bu. Bakın. Ama bu kadar küçük beklemiyordum. Bayağı küçükmüş. Böyle değişik renklerde. Aa, minicik bu ya. <laughs> Böyle gıda renklendiricisi. Onun en sevdiği mavi olduğu için evet, umarım beğenir. Yani yarın ben, yarın diyorum, cuma günü pasta yapmayı deneyeceğim. Ama hayatımda ilk defa böyle bir pasta yapacağım. Hani e, süslü şekilde design tarzı. Hani normal klasik evde yediğimiz değil. Ondan dolayı başarabilir miyim bilmiyorum. Hatta dedim ki bugün acaba birkaç kez denesem ama sırf onun için hani bu kadar malzeme hani e, kullanmaya değer mi? Neyse bir deneyeceğiz cuma günü. Ondan sonra da eğer güzel olursa onu götüreceğim. Eğer mission fail olursa da gidip pastaneden <laughs> pasta satın alacağım. Aa, bu bu kadar küçük mü geldi ya? Bu nedir? Bilemedim. Sanki ama iki dilim yesem biter ama bu ya. Bu çok küçük değil mi pasta için? Bence yok ya. Bunu ben <laughs> sipariş etmedim. Bunu ben sipariş etmedim. Erkek arkadaşım saçım biraz böyle yıpranmıştı. Ondan dolayı sana böyle güzel bir şampuan alayım diyordu. O yüzden bana böyle şampuan sipariş etmiş. <laughs> Bunu ben almadım. Teşekkür ediyorum ona. Tester göndermişler. Ve aynı zamanda da bakar mısınız ne kadar tatlı stickerla defter yollamışlar böyle.
Çok güzel. Poşet çok iyi. Doctor for Hair diye bir markaymış, bilmiyordum. Kendisine buradan teşekkür ediyorum. Çok düşünceli. Ki iki tane kargom geldi. Bir de onda şey, onun böyle uzun mont, bacağı kadar olan mont yoktu. Kabanı vardı ama Kore çok soğuk ya. O yüzden düşündüm düşündüm ne alsam ne alsam. Sonra dedim uzun bir kaban alayım ona. Bir de işte bu kaşmir atkıyı almışım. Sonra bir de aa dün gösterdim mi? Yok, göstermedim galiba. Geçenlerde bana sürekli soruyordu ellerim çok su, böyle kuruyor diye. Bir de böyle bir el krem seti aldım. Böyle kutusunda. Tamamen böyle kışa doğum günü <laughs> hediyesi. Aralık çocuğu, yay burcu çocuğu olduğu için böyle bir ona kışlık hediye hazırladım doğum günü için. Umarım beğenir. Noter onayını alıp eve geldim şimdi. Tabii ki yine kargolar. <laughs> Dün o bana gönderdikleri kötü kargoyu tekrar geri gönderdim ve böyle bir şey aldım. Bakalım yapabilecek miyiz? Bu düzgün çıkacak mı? <laughs> Gerçekten merak konusu. Hemen açıyorum. Böyle bir. Sen şuradan çık. Bu nedir? Tutamaç. Hı. Dur bir de şöyle deneyeyim. Buna pasta sığmaz mı aslında? Bir saniye bir deneyeceğim. Bir saniye. Şöyle gözlerimden yaşlar falan akacak ama bu sefer mutluluktan. Çünkü <laughs> biraz yamuluyor ama içine pasta koyduğumuzda bence problem olmayacak. Yapmayı başardım şimdi bunu böyle. Dediğim gibi yamuluyor ama burayı kapattığımızda umarım bir sıkıntı olmayacak. Bunu şöyle yapacağım. Şöyle. Bu böyle kapanmış olacak. Üstüne de şu kulbu var. Onu da yapalım şimdi. Böyle tık diye takacağız herhalde şuraya şöyle. Tık. Evet. Heh. Heh. Huh. Başardım. Şimdi. Okey. Da da da. <laughs> Bu mutluluk tablosudur ya. Bakar mısınız? Çok güzel değil mi? Böyle. Sonra da üstüne bunun böyle aldığım kurdele var ya, şu Happy Birthday. Şöyle bunu böyle kapayacağım. Böyle üstünü. Sonra kurdele yapacağım. Baktığınız zaman bu da böyle sanki tam oluyor gibi size'ı. Aslında böyle küçük bir pasta, büyük değil. Hani böyle üç dört kişinin yiyebileceğidir ama iki kişi için de yeter gibi de geldi sanki. Bilemedim bak. Bakın içine bir koyayım, göstereceğim size. Şunu şöyle içine koyduğum zaman size'ı böyle oluyor.
Yani o yüzden bir tık daha büyüğünü al- alıp baksam mı yoksa bu size'da mı yapsam bilemedim. Çok mu küçük olur ya? Ben bir tane daha sipariş edeyim. Bu bir dursun, bakacağım. Bakacağım. Zaten fiyatı uygun. Ya bugün o kadar yorulmuşum ki sabahtan beri koştur koştur işler güçler, bir de birkaç günün yorgunluğu vardı. İki saat uyuyakalmışım. Ve istediğim kargoların birçoğu geldi sanırım. <laughs> Yine kargo açıyoruz. Aa, aa bu mor renkmiş. E ben bunu sanki... Neyse, mor da fena değil. Böyle mum sipariş etmiştim. Bu mumlardan geldi. Ama ben mavi sipariş etmiştim. Niye böyle oldu? Neyse bakalım bir. Hmm, bakar mısınız? Torbasıyla beraber gelmiş. Atkı buydu. Tam sığacak gibi görünüyor zaten boyu da. Hmm, gayet güzel durdu bu şekilde. Okey. Bakayım başka bir hediyesi daha vardı ama bu hepsi ayrı ayrı vereyim hediyesini. Azıcık zor olacak benim için. Taksi tutacağım herhalde giderken. Böyle de kutusu, evet. Umarım beğenir. Ve asıl beklediğim hediye geldi. Mont. Şimdi buna bakalım beraber. Kocaman. Tabii ne yapacağım ben bunu? Önce üstümde <laughs> deneyeceğim. Bakalım olacak mı? Ya tabii ki olmayacak da modelini beğenecek miyiz bakalım. Oo, bayağı da kalın. Çok şık. Bakar mısınız? Çok şık duruyor. Şöyle boydan göstereyim uzağa gidip. Bakınız. Sanki erkek arkadaşım boyuna da gider gibi duruyor. Evet, o büyük gün geldi çattı. Erkek arkadaşımın doğum günü. <laughs> Ve size göstereyim. Videoyu çektim mi çekmedim mi <laughs> hatırlamıyorum. O kadar koşturmalı geçti ki işlerden falan. Ben diğer bu gösterdiğim ilk K iki mont vardı ya, onu beğenmedim açıkçası. O yüzden bir saniye, çamaşır makinesi. Okey. Ee, o ben K ikiyi geri gönderdim. Oy birliğiyle <laughs> aileme de gösterdim. Bu daha kaliteli ve daha bence güzel duruyordu böyle. Kendi poşeti yoktu, o yüzden ben internetten bir tane böyle güzel bir, e, kutu sipariş ettim. Ona koyacağım şimdi. Şimdi yine üç tane kargomuz geldi. Birisi benim, diğer ikisi onun büyük ihtimal. Hemen bakalım. Şimdi bir yaklaşık çıkmama beş saat kaldı. O yüzden hemen hazırlanmam lazım. Poşet. Şimdi buna bu aldığım Columbia montu koyacağım.
Uh, evet. Montumuz böyle. Bunun içine sığdı. Bir de size şöyle göstereyim. Zara'dan bir de böyle bir, onun böyle bir çantası eski, sürekli eskidiğini söylüyordu. Buna benzer bir çantası vardı böyle. Bana tabii kocaman <laughs> duruyor ama. Böyle bir de deri, yani sahte deri tabii ki de böyle bir çanta aldım. Deri kumaşlı. Zara'dan. Bunu da şimdi kutusuna koyacağım. İnternetten sipariş ettiğim için kargo poşetiyle geldiğinden maalesef o yanı kötü. Kendi poşetiyle gelmedi. O yüzden böyle ayrı bir poşet sipariş etmem gerekti. Bu hediyeleri almıştım. Bu poşete hepsini aynı poşete mi koysam acaba? Çünkü elimde pasta olacak ya. Şöyle koyalım. Ben büyük ihtimal bugün taksiyle gitmek zorunda kalacağım. Çünkü şuna bir bakın, olay. <laughs> Ben şimdi pastaya başlayacağım ama böyle bir anda elim ayağım titredi. Çok heyecan yaptım niyeyse. <laughs> Çok heyecan yaptım. Hani çıkmama üç saat falan kaldı. Ya yapamazsam ya fail olursa diye çok korkuyorum gerçekten. Ama vaktim olmadığı için hemen hızlıca başlıyorum. Let's go. Azıcık bir gıda boyası. Pembe renkte. Wow! Bu ne? <laughs> Sonra bir buçuk bardak un. Bir buçuk bardak. Woo! Bir kaşık dedi. Okey. Neyse tamam, devam. <laughs> Olay diye ben orada. Sonra şöyle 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 karıştırıyoruz. Sanki bir tık daha una ihtiyacımız var gibi.
Şimdi şöyle koyalım. Vallahi ne olacaksa olacak arkadaşlar. Bakalım. <laughs> Tam da bu küçüğe sığdı bunun şeyi, kalıbı. Ne olur olsun ya gerçekten. İyi olacak mı gerçekten hiçbir fikrim yok. Normalde protestolardan dolayı treni bir saat daha ileri alınmıştı. altıda Seul'de olacaktı. Fakat geri tekrardan geriye alınmış. beşte gelecek ve benim sadece iki saatim kaldı. Ben bu iki saat içinde nasıl hazırlanacağım ve bu nasıl olacak hiçbir fikrim yok. Hemen <laughs> hazırlanıyoruz. Pandispanyam gayet başarılı oldu. Böyle pembiş pembiş oldu. Şimdi şu whipping kremi hazırlayacağım hemen. Şey nerede karıştırma şeysi? Of, çok acelem var. Hemen şöyle whipping kremi de hazırlıyorum. Mutfak var ya curcuna, çok felaket felaket. Şimdi evet, şunu alıyoruz arkadaşlar. Pastamız böyle minnak oldu. İkimize yeter diye düşünüyorum ama. Şöyle etrafına alalım. Küçük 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 küçük. Her yerini kremle kremle kremle. Bol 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 krem krem krem. Çileklere bakar mısınız kocaman? Şimdi bunları bir yıkayalım güzelce. Tadı da göründüğü kadar güzel olur. Derliki derliki koyalım şöyle. Şöyle bir tanecik daha çileğimiz sığacak gibi. Okey. Sonra burayı tekrardan böyle kapatıyoruz. Tekrar kapatalım üstünü. Öncelikle bunu şöyle kapattık. Sonra üstüne yine sen cream. Üstünün biraz şaftı kaydı ama görünmediği için problem yok. <laughs> Ya çok tatlı oluyor, bakar mısınız? Tamam, hadi kapatıyoruz. Uuu. Ama krem şanti yetmeyecek gibi hissediyorum şu an. Neden?
Ve tada, kekim hazır arkadaşlar. Normalde bu süslemelerin üstüne Happy Birthday falan <laughs> yazmak istemiştim. Fakat maalesef e, vaktim olmadığı için bu şekilde böyle bir pasta yapmak <laughs> durumunda kaldım. Bence çok tatlış oldu bu haliyle de umarım beğenir. 진짜 많이 막히네요. Yani Seul'de iş çıkış saatleri gerçekten felaket ya. Şu an yani taksiye bindim bir on on beş dakika önce ama elli dakika diyor. Normalde yarım saatte gideceğim yol şu an elli elli beş dakikada. Ama yapacak bir şey yok çünkü <laughs> gördüğünüz üzere çok fazla eşya var. Asla bu şekilde e, metroya binemezdim. Evet, pastacığım da burada. Şeyini yaptım. Umarım beğenir. Ama bugün biraz fazla yorgun olduğunu söyledi. Çünkü bu, bu hafta boyunca sürekli yüzme antrenmanları vardı, yüzme eğitimleri vardı onun. Ve sürekli soğuk suda kaldığını söyledi, çok yorgun olduğunu söyledi. O yüzden ona saygımdan dolayı bugün onun için çok fazla çekim yapamayabilirim. Onu söyleyeyim. Eğer hani okey derse, kendini iyi hissederse çekerim. Çekmezse de yapacak bir şey yok. <laughs> Onun mutluluğu, sağlığı, her şey benim için daha önemli. Evet. Şu etrafı bir göstereyim. Çok güzel görünüyor şu an. Tam gün batım saati şimdi, böyle çok güzel. Şu karşı taraflarda benim evimin olduğu yer. 새로운 가방이지롱.
오, 얘 근데 진짜 이쁘다.
<gasps> Gerçekten mi? Yaşasın, beğendi.
마음에 진짜 이쁘다.
Güzel mi? <laughs> Ona bu ayıcı almıştım, hemen oraya takıyor. Yerim seni ya. Tatlış mısın sen? Canım benim.
어? 아, 여기 있었네.
O 안 들어가?
여기 있네.
어, 이거 진짠가?
낀 게
가짜네. <laughs>
핸드크림 이렇게 많아?
어.
나 오늘 핸드크림 부자됐네.
<laughs> 자기는 건조하다고 하니까 내가 그래서 핸드크림 세트도 했지?
핸드크림 선물 줬는데 또 주셨네?
좋아?
고마워, 엄청 좋아 보이는데.
주었으니까. 겨울 남자니까 다 겨울용으로 샀지. <laughs> Hemen bana veriyor ya.
발라줘봐.
Teşekkür ederim. <laughs> Tatlım ya. 오! 부드러워.
부드러워?
어. Yumuşak.
어, 발림성 되게 좋은데?
Yumuşak.
아, 남자 거를 자기한테 발라고 했구나. 오, 좋은데?
어때? Evet, şimdi son hediyemiz. Tıtıtıtın. <laughs> Kaşmir atkı almıştım ya, o.
헐, 대박.
<laughs> 추워 보였어. 아이, 잘 어울린다.
목도리에서
아이, 잘 어울려. 아이, çok yakıştı. 오, 고급진데 자기야? 오, yakıştı. 응. Fındık fındık. Afiyet olsun kuşum. Afiyet olsun tatlım benim. Ay, teşekkür ediyorum.
귀여워.
Güzel mi?
진짜.
이거 내가 만들었어.
열어봐도 돼?
응.
만들었어?
응, 내가 만들었어. Ben yaptım.
대박. 만들었다고 직접?
응. 마음에 들어?
완전 이쁜데?
진짜?
밀도가 있는데 빵이?
<laughs> Lezzetli. Bakalım güzel sevecek mi? Güzel mi?
Çok güzel. 맛있어.
진짜? Çilek çok lezzetli.
Lezzetli.
Hmm.
맛있다, 딸기.
Çok taze. 신선해.
아, 저 마트 갔다 왔구나, 자기.
시켰어.
아, 이것도 다 시킨 거야?
응?
Happy birthday.
Happy birthday aşkım. <laughs> 진짜 너네? Happy birthday.
Happy birthday.
Happy birthday.